Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlere 10 numara 5 yıldız bir haberim var. Herkesin beklediği o gün geldi. Neyi bekliyordunuz arkadaşlar? Edit map'imize güncelleme. Evet, güncellememizi yaptık ve map'imizde artık FPS'iniz tavan yapacak arkadaşlar. Gökyüzüne, sonsuzluk ötesine çıkacak. Neden böyle bir şey olacak arkadaşlar? Çünkü map'imizin duvarlarını, görüntüsünü güncelledik, botları güncelledik. Yepyeni bir hal aldı. Fakat edit olarak çok bir değişiklik yok. O yüzden girip editinizi geliştirebilirsiniz. Sizlerin yorumlarını okuduğumu söylemiştim arkadaşlar. Yorumlardan yola çıkarak bu şekilde bir güncelleme yaptık. Umarım beğenirsiniz diyorum. Bu map'te Alper'e, Beyto'ya, bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Destek oldukları için. Map'te çok büyük emekleri var herkesin arkadaşlar. Sizlerden tek bir ricam var. Bu emeklere karşılık arkadaşlar 100 kod Samet Parlak kullanmayı unutmayın diyorum. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Evet arkadaşlar, oyun içine girdiğinizde kreatife giriyorsunuz ve kreatiften buraya geliyorsunuz. Burada Alper size map'in yerini gösteriyor. Şaka şaka, sizde Alper olmayacak ama bu şekilde map yerleri olacak. Buradan E'ye tıklayıp map'i seçmeniz lazım arkadaşlar. Mesela burası. E'ye tıkladık, kodu gireceksiniz. Adanın kodu arkadaşlar şu an ekranda yazıyor. Açıklamaya da koyacağım. O kodu girip kabul et deyip bu şekilde Rift'ten adaya giriyorsunuz arkadaşlar. Ve girişimizi yaptık. Evet arkadaşlar, adaya girdikten sonra gördüğünüz gibi bu tarafları güncelledik. 1 vs 1 tarafını kaldırdık. Göstersene böyle. 1 vs 1 için arkadaşlar yeni bir map yapmıştık.
Buyurun.
Galaxy map'i vs atacaklar, oraya girsinler. Burada arkadaşlar artık edit ve eğiminizi geliştirmek için yerler var. Ve rifle geçiyorsunuz karşı taraflara. Önceden yürüyerek geçiyorduk. Artık teknoloji ilerledi. <laughs> Eskiden bu yoktu arkadaşlar. O yüzden böyle bir düzenleme yaptık. Şimdi Beyto bizlere gösterecek. Beyto, söylemek istediğin bir şey var mı map'le ilgili?
Map daha güzel oldu. Hem FPS drop, FPS düşen arkadaşlar vardı. Onların da FPS düşmesi düzeldi.
Evet. Evet arkadaşlar, yoruma yazın. Map'e girin, yoruma yazın arkadaşlar. Tabii ki 100 Samet Parlak'ı kullanmayı unutmayın diyorum. Onu kullandıktan sonra yoruma yazın. Bu map'le ilgili neler iyi olmuş, neler kötü olmuş, neleri geliştirebiliriz. Bunlarla ilgili sizlerin yorumlarını okuyorum. Yoruma yazmayı unutmayın. Ve bu videoda en azından bir 3000 like bekliyorum. Like butonunu çökertelim şimdiden. Beyto başla bakalım, bir göster bize ne var ne yok. Şimdi arkadaşlar başlangıçta bu taraflarda edit konusunda bir değişiklik yapmadık. Çünkü buradaki amacımız FPS'i düşen arkadaşlarımızın sorununu gidermekti. Duvarları değiştirdik, gördüğünüz gibi buradaki full duvarlar değişti ve duvarların değişmesi sayesinde eski duvarlar dandikti arkadaşlar, ucuza almıştık, bu duvarlar pahalı. Bu duvarlara çok para verdik, ona göre bir like'ınızı alırım arkadaşlar.
Umarım.
Param bitti ya, duvarlar çok pahalıymış. Görmüyor musun bak, desenli desenli. Görmüş olduğunuz gibi güzel duvarları yaptık. Bu duvarlar FPS'inizin artmasına sebep oluyor. Evet, burada Beyto gibi yanlış editler yapmayın. Ona göre karşınıza duvar çıkar artık, onu söyleyeyim. Bak dur. Dur bir dur. Dur, acele etme abi.
Heh.
Acele etme arkadaşlar. Burada Beyto'yu protest yapmıyoruz. Map'i gösteriyoruz. Burada arkadaşlar önceden botlar vardı biliyorsunuz. O botlar FPS'inizin düşmesine sebep oluyordu. Biz de bu şekilde hedef tahtaları koyduk. Hedef tahtalarını görüyorsunuz. Bunları öldürmeniz lazım. Devam et Beyto.
Evet, buraları da gördüğünüz gibi bu şekilde kırmanız lazım. Yeni başlayanlar varsa öğrensinler arkadaşlar. GBP'ye de girmek istiyorsanız eğer bu map'te süre olarak 17.45 yapmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Şimdiden haberiniz olsun. Devam ediyoruz. Evet, map'imizde buraları bayağı güzel oldu. Sonrasında arkadaşlar buradan merdiven editi klasik arkadaşlar. Mongrel edit, hızlı hızlı aşağıya doğru iniyorsunuz. Ve sonrasında 90 yapacaksınız arkadaşlar. Burada da duvarları değiştirdik. Yani bu map'in komple duvarlarını değiştirdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İn aşağıya in, devam et, devam et. Evet, bu şekilde hızlanacaksınız arkadaşlar. Başlangıçta kötü olabilir, yavaş olabilirsiniz. Herkes yavaş olabilir ama hızlanacaksınız. Ve devam ediyoruz. Buradan 90 atmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle aman aman bir değişiklikler yok. Merdiven değişti oradaki. Duvar değişti. İşte görüntüsü değişti. Yukarıdaki merdiven değişti. Sonra oraya geleceğiz. 90'ınızı bu şekilde atıyorsunuz. Evet. Çıkışa geldik. Görüyorsunuz. Burası birazcık değişti bu merdiven. Sonra devam ediyoruz. Edit konusunda buralar aynı. Buralar aynı. Aynen GBP'ye girmek isteyenler varsa, çalışanlar, onları fazla bir etki etmeyecek yani. FPS'iniz yükseleceği için daha hızlı, daha güzel yapabilirsiniz diyoruz. Combat'ı yine burada alıyorsunuz ve çıkışa doğru yavaş yavaş ilerliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen yukarı çıkıyorsunuz. Aşağıda bot yerine yine hedef tahtamız var ve bir tık ileride sizleri yine hedef tahtaları bekliyor. Onları yok ediyoruz abi. İniyoruz aşağıya, hop bu hedef tahtasını da vurup map'in sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. İniyoruz aşağıya, hop. Kaç oldu? 17 28. Düşünün, Beyto ile bir sohbet de yaptık. 17.45 zorlasa yapardı yani. Zaten yapıyor da neyse. Şimdi arkadaşlar buradan öbür yere dönmek için burada bir riftimiz var. Merkeze dön diye. Oradan giriyoruz. Gir Beyto. Buradan girdiniz değil mi arkadaşlar? Eğim map'i var. Eğim map'ine de yine rifle giriyoruz. Girelim eğim map'imize. Eğim map'imize girdik. Görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar direkt başlangıcı burada. Oyalanmıyoruz. İlerlemeye oyalanmıyoruz. İlk önce bu silahla karşıdaki botlara vuruyoruz. Evet, çok güzel bir şekilde vurduk. Devam ediyoruz. Sonrasında arkadaşlar üst kata çıkacaksınız. Bunları vurur ilerleyeceksiniz. Böyle bu şekilde ilerleyip üst kata çıkıyoruz. Üst katta da arkadaşlar sizleri yeni botlar karşılıyor. Al abi. Al, Scar'ı aldı. Burada da hedeflerimiz var arkadaşlar. Buradakiler hareketli biliyorsunuz. Hem hareketli hem duran var. Aşağıdan yukarı çıkan var. Gördüğün vurdun mu geri kalkan var. Beyto'ya kaldıranlar var. Hepsi var. Arkadaşlar burada Scar'la kendinizi geçtiriyorsunuz. Sonra yukarıya çıkıyorsunuz. Devam et abi. Burayı da geçtiğinizde üst tarafa geliyorsunuz arkadaşlar. Üst tarafta da burada kayarak arkadaşlar vuruyorsunuz. Burada kayarak vuruyorsunuz. Burası daha zor. Zaten bilenler bilir. Buradakileri de aldıktan sonra yine av tüfeğiyle burada jimnastik, artistik hareketler yapabilirsiniz. Deagle'la da yapabilirsiniz. Size kalmış. Beyto'yu gördüğünüz gibi kolsuz.
Siz de böyle kolsuzsanız burada kendinizi geliştirin yani.
Hayır, bende bir şey yok.
Ama ben şeyi fark ettim. Artık harbiden kolsuz lan. Vursana oğlum.
<laughs> Abi bu gitmiyor gitmiyor.
Nasıl gitmiyor ya? Atakan nasıl gitmiyor ya?
Abi, bu da ayıcıklar var.
Evet, ayıcıklar var. Ayıcıkları vuruyoruz. Ayıcıklar da sizi vuruyor arkadaşlar <laughs> dermiş. Ayıcıkları vurduktan sonra ilerliyoruz ve fasulyenin fort dediği yere geliyoruz arkadaşlar. Burada eskiden botlar vurmuyordu değil mi?
Evet.
Bunları güncelledik gördüğünüz gibi. Botlar şimdi içinizden geçiyor. Aa!
<laughs>
<laughs> Oğlum niye botları artistik yapıyorsun? Adam akıllı geç. <laughs> Arkadaşlar buradan geçmek gördüğünüz gibi inanılmaz zorlaştı. Koş koş. Map'in oraya gel. Doğru düzgün geç. Beyto gibi troll yaparsanız arkadaşlar botlar içinizden geçer. Orada neyi düşüneceksiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Turnuvalarda late game'de özellikle sağınızda solunuzda böyle adamlar olabiliyor. Siz de ne yapıyorsunuz? Turtle yaparak oradan geçmeye çalışıyorsunuz değil mi? İşte burası o kısım arkadaşlar. Turtle yaparak oradan geçmeye çalışacaksınız. Botlar sizi yok eder eğer trollerseniz. Gördünüz Beyto'yu biraz önce yok etti bu botlar yani. Evet, turtle yaparak geç bakayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde turtle yapmanız lazım. Her tarafı kapatmanız lazım. Evet, hızlı git hızlı git. Evet bak, solu açık unuttu, direkt hasar yersin. Gördün mü arkadaşlar? Burada hasar almadan bitirmeye çalışın burayı. Sonrasında Rift'e giriyoruz ve eski yere tekrar dönebiliyoruz. Gir Rift abi, gir Rift'e. Hop dönüp buradan tekrar edit kısmına dönebiliyorsunuz. Map'i yeniden başlayıp tekrardan da yapabiliyorsunuz. Map'i gördünüz arkadaşlar, inceledik hep beraber. Sizce nasıl olmuş? Lütfen ve lütfen destek olmayı unutmayın diyorum. 100 kod Samet Parlak mağazaya hemen 2 saniyede yazarsanız çok sevinirim. İnanın bakın çok emek veriyoruz. Sizlerin bu destekleri bize moral motivasyon veriyor. Cansınız, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videomuz arkadaşlar Beyto'yla iki el bir vs atalım. VS atıp bitirelim diyorum. Beyto'nun bir içinden geçeyim. Sonra videomuzu bitirelim. Burası da arkadaşlar bizim 1 vs 1 Galaxy map'imiz. Buraya da gelip vs atabilirsiniz arkadaşlarınızla. Diğer map'teki vs kısmını kaldırdık. Çünkü orada şu tuş yoktu, şu tuş.
Bu map daha iyi.
Arkadaşlar bu arada yorumlara şey de yazın. Bu maplere de güncelleme getirelim mi? Yenilik getirelim mi? Mesela burada ben Beyto'yu öldürdüğümde sağda böyle 1-0 2-0 falan yazabilir. Onları yapabilirsek onları yapmaya çalışabilirim. Diğer maplerle ilgili de güncellemeler gelebilir. Beyto başla bakalım. Aga baga bak ya. Dur gel baştan başla gel. Evet, Beyto'nun içinden geçme challenge. Abi bu niye böyle oluyor ya? Abi ben niye düşüyorum sürekli ya?
<chuckles>
Kaç yedin lan?
Hiç.
Nasıl hiç ya?
Bayağı hiç.
Vurdum lan.
Vuramadın abi.
Vurdum oğlum. Yalan mı söylüyorum? Yine vurdum, vurmuyor ya.
Yalan oyun. Vurdu mu sen? A! Ay duvarlara tek atarım istesem biliyor musun? İzle şimdi tek atacağım.
Aa!
<laughs> Sen kime artistlik yapıyorsun ya Beytocuk? Ya burada şimdi VS videosu olmadığı için ciddi oynamıyorum arkadaşlar.
Ya kazmayı bize de kazmıyor.
Bu videonun amacı şey olduğu için. Neyse zirvede bırakalım, atmaya gerek yok, oynamaya gerek yok. <laughs> İki yüzü de koyup kaçıyorum. Şey gibi mahallede. Mahalle maçı yapıyoruz. Bir gol atıyorum. 1-0 yendik, maç biter. Umarım arkadaşlar map'i beğenmişsinizdir. Alper de burada hareketler yapıyor. Evet, Alper yaptı map'i, teşekkür ediyoruz kendisine, eline sağlık diyoruz. Kendisi dilsiz arkadaşlar, konuşamıyor, mikrofonu yok. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Beğenilerinizi unutmayın. Map'e girin ve kendinizi geliştirin diyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.